Selam, videoma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize şimdiden musmutlu yıllar diliyorum. Hazır yeni yılda yaklaşmışken sizler için 50 maddeden oluşan bir hediye listesi hazırladım. Eğer siz de sevdiklerinize <laughs> sürekli parfüm, saat, bu tarz şeyler almaktan sıkıldıysanız bence bu listede gayet ilginç şeyler bulabilirsiniz. Yalnız romantik ve ince düşünülmüş hediyeler olmadığını söyleyeyim şimdiden, eğer böyle sevgiliye vesaire almak istiyorsanız. Ama eğer isterseniz onunla ilgili de 14 Şubat'a yakın bir zamanda bir liste yapabiliriz. Eğer öyle bir isteğiniz varsa mutlaka bana bildirin. Şimdi hazırsanız hediyelerimize geçelim. Ev terliği. Bu benim en favorilerimden. Hem kış günleri için olanı var hem yaz için olanı var ve kesinlikle konforlu, sevilecek bir hediye. Formatı veya yoga matı, örgü bir atkı veyahut da şal. Telefon kabı. Bunlar hem kişiselleştirilebilir de hem de mevsime uygun farklı renklerde kullanılabilir. Saç şekillendirici set. Gönül ister ki Dyson olsun ama herhangi bir sette veyahut da normal bir düzleştirici ya da maşada olabilir. Saç sakal tıraş makinesi. Erkekleri de unutmadığımızı da buradan belirteyim. Bel çantaları kesinlikle hem erkek hem kadın için dışarı daha az eşyayla, özellikle de gezerken yanınızda taşımak için çok pratik. Cilt temizleme seti. Bu da yine unisex bir hediye. Fiyatları da şu an uçmuş durumdayken kozmetik ürünlerin bence birini çok mutlu edebilirsiniz bu setle. Kahve termosu, pijama takımı, mumlar, türlü türlü kokusu, rengi, şekli var ve inanılmaz bir hediye olduğunu düşünüyorum. Fire yani nemlendirici. Kış aylarında hem cildinizi hem vücudunuzu yumuş yumuş nemli tutacak bir araç. Kaliteli bir suluk. Hem düzenli su içmeye hem de spora teşvik edecek bir hediye. Şapkalar. Bu da hem kışlık bere tarzında olabilir hem de yazın takmak için kep, saç kurtarıcısı olarak kullanılabilir. Mini fotoğraf yazıcısı. Biraz maliyetli ama müthiş bir hediye. Sweat ya da eşofman takımı. Ajanda hem takvimliler olabilir yeni yıla girerken de hazır kullanmak için hem de takvimsiz bullet journal şeklinde kullanılmak için olabilir. Kitap. O kişinin öğrenmek istediği şeyler hakkında ya da seveceği alanda kaliteli bir kitap almak. Online kurs hediyesi olabilir. Bu kişi İngilizce öğrenmek istiyordur, resim yapmayı öğrenmek istiyordur ya da mesleği için bir sertifika almak istiyordur. İyi bir French press ve kahve. Bornoz. Bornoz deyip geçmeyin. Bir insanın sahip olabileceği en iyi şeylerden biri kaliteli bir bornoz. Mavi ışık gözlüğü. Bu da gözlerinizi bilgisayarın, telefonun zararlı etkilerinden korumak için, özellikle eğer masa başında bilgisayarda bir işi olan biri varsa çok minnettar olacaktır. Blazer, son zamanlarda aşırı moda. Bilgisayar çantası kılıfı. Pasaport kılıfı. Ben hiç kullanmadım. O yüzden <laughs> sanırım pasaportum biraz mahvolmuş halde. Kar küresi. Bu kesinlikle harika bir yeni yıl hediyesi. Valiz. Tekli bir kabin boy valiz gerçekten hayat kurtarır. Gecelik, sateni, dantellisi insanı her türlü mutlu ediyor. Cilt bakımı seti, Ordinary olsun, Pure Solutions olsun, bir sürü seçenek var. Sırt çantası en iyi yatırımlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Kablosuz hoparlör. Saç şampuanı ve krem seti. Bu da yine unisex bir hediye. Karşınızdaki insanın ihtiyacına göre dökülmeye karşı olabilir, güçlendirmek için olabilir. Bence ince bir hediye. Spor kıyafet takımı yeni yıl için müthiş bir teşvik. Zippo çakmak ki bu da kişiselleştirilebilir bir hediye. Spor aleti, bu yoga aletleri de olabilir, dumbbell gibi araçlar da olabilir. Laptop yastığı, kesinlikle evde rahat rahat home office çalışmak isteyenler için. Gua sha ve ice roller, <laughs> erkekler bu ne diyor? Kızlar beni gayet iyi anladı. Oda lambaları. Bunun o kadar çok çeşidi var ki tuz lambası olsun, gün batımı lambası olsun, normal abajur, spor ayakkabısı. Kupa hem tekli olabilir hem takım şeklinde olabilir. Bakım seti. Bunun erkekler için olanları da var. Sakal bıyık serumlu, yüz losyonlu. Cüzdan ya da kartlık. Makyaj fırçası seti. Plak çalar ve tabii ki de en sevdiği şarkıcıdan güzel bir plak. Spor çantası. İçine bir sürü şey alabilecek ve taşıması konforlu birçok seçeneği olan bir hediye. Güneş gözlüğü. Teraryum konseptli bir bitki. Dolma kalem. Herkesi yazmaya teşvik edecek cinsten. Yumuş yumuş çoraplar. Tam da böyle yeni yıla yakınken güzel bir set, harika bir hediye olabilir. Ve son olarak da elektronik diş fırçası. Benim de alınacaklar listemde olan bir ürün. Ve 50 maddelik hediye videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve içlerinden siz hangisini seçeceksiniz, almayı düşündüğünüz varsa yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.